İçerisinde fıstık olmadan bugün size öyle bir sır vereceğim ki pastalarınızda, keklerinizde kullanabileceğiniz bir Antebella tarifim var. Bakın dokusuna bir bakın. Kekinizin içerisine bir yemek kaşığı koyabilirsiniz. Muhallebinizin içerisine bir yemek kaşığı koyduğunuzda rengi fıstık rengi, fıstık varmışçasına lezzeti de gelecek. Bakın şimdi anlatıyorum. Sizce bunu neyden yaptım? Ispanak değil. Çünkü ıspanak böyle yeşil görünmüyor. Bir düşünün bakalım. Acaba neyden yaptım? Bakın bunu dolaba da atabilirsiniz, buzluğa da atabilirsiniz. Öncesinde videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Neyden yaptım biliyor musunuz? Görüyorsunuz, bezelyeden yaptım. <laughs> Bezelyeyi fırında ya da airfryer'da kızartmanız gerekiyor 10 dakika kadar. Ama yağsız falan direkt atın. Sonrasında ne yapacağız? 10 dakika piştikten sonra ne yapacağız? İçerisine bir ürün daha ekleyip robottan geçireceğiz. Bakalım o ürün neymiş? Airfryer'da çok çabuk oldu. Bakın. Bu şekilde olacak. Çok fazla yakmayın. İçerisine 5 yemek kaşığı kadar şeker ekleyin ve robottan geçirin. Olay yani <laughs> gerçekten çok güzel. Rengi benim tam istediğim gibi oldu. Tadını söyleyeyim. Tadı şeker girdiği için bezelyenin tadı geçti. Yani öyle bezelye tadı gelmiyor. Kesinlikle şeker tadı geliyor. Renklendirme açısından çok iyi bence. <laughs> Deneyebilirsiniz. Daha fazla yemeklerimiz için Gaziantep Yemekleri sayfamızda bütün yemeklerimiz, kebaplarımız, etlerimiz mevcut. Nasıl yapıldığını püf noktalarıyla öğrenmek için kanalımıza gelmenizi öneririm. Destekleriniz sayesinde güzel yerlere geliyor. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Saygı ve sevgiyle hepinizi selamlıyorum. Umarım her şey dilediğinizce olur.